O ihtişamlı görüntüsü, ateş kırmızısı kanatlarıyla etrafına yaydığı ışıltı o kadar görkemlidir ki gökyüzünü aydınlatır. O kadar uzun yaşamıştır ki dünyanın yıkılışına tam üç kez tanık olmuştur. Bu süreçte o kadar şey görüp öğrenmiştir ki tüm zamanların bilgisine sahiptir. Bitki ağacının dalları arasında yaşayan bu kuş her uçuşa geçtiğinde ağacın yapraklarını titretip bitki tohumlarını döker ve kanatlarıyla çırptığı bu tohumları yeryüzüne yayar. Bu sayede yeryüzüne yayılan ve yetişen bitkiler tüm insanlığın hastalıklarına şifa bulur. Bugüne kadar en az bir kere de olsa mutlaka anka kuşunu duymuşsunuzdur. Genelde yeniden dirilme, küllerinden doğması özelliğiyle bilinir. Ama bu özelliğinin yanı sıra hepimizin kendinden bir parça bulabileceği bir öyküsü daha var. Peki Antik Mısır'dan İran'daki Perslere, Uzak Doğu'daki Japon mitlerinden Anadolu'daki Türklere kadar birbirinden bambaşka, çok farklı kültürlerde olan bu varlığı bu kadar özel kılan şey ne? Gelin beraber inceleyelim. Birazdan anlatacağımız hikayede onu İran felsefelerinde geçen adıyla yani Simurg'la anacağız. Ve bu hikayenin sonunda sizi gerçekten de bunun var olabileceğine hak veren, kendinizde bir süre baş başa bırakıp düşünmeye iten bir son bekliyor olacak. Kuşlar Simurg'a inanır ve onun kendilerini kurtaracağını düşünüp ne zaman başları belaya girse, işleri ters gittikçe onlar da Simurg'u bekler dururlarmış. Simurg ortada görünmedikçe kuşkulanır olmuşlar. Umudu kesmişler. Derken bir gün uzak bir ülkede bir kuş sürüsü Simurg'un kanadından bir tüy bulur. Simurg'un var olduğunu anlayan dünyadaki tüm kuşlar toplanıp hep birlikte Simurg'un huzuruna gidip yardım istemeye karar vermişler. Simurg'un yuvası etekleri bulutlarının üzerinde olan Kaf Dağı'nın tepesindeymiş. Oraya varmak içinse yedi tane dipsiz vadi aşmak gerekirmiş. Hepsi birbirinden çetin yedi vadi. İstek, aşk, marifet, istisna, tevhid, hayret ve yokluk vadileri. Kuşlar hep birlikte göğe doğru uçmaya başlamışlar. İsteği ve sebatı az olanlar, dünyevi şeylere takılanlar yolda birer birer dökülmüşler. Yorulanlar ve düşenler olmuş. Aşk denizinden geçmişler önce, ayrılık vadisinden uçmuşlar. Hırs ovasını aşıp kıskançlık gölüne saplanmışlar. Kuşların kimi aşk denizine dalmış, kimi ayrılık vadisinde kopmuş sürüden. Kimi hırslanıp düşmüş ovaya, kimi kıskanıp batmış göle.
Geri kalan az sayıdaki kuştan önce bülbül geri dönmüş. Güle olan aşkını hatırlayıp papağan o güzelim tüylerini bahane etmiş. Kartal yükseklerdeki krallığını bırakamamış. Baykuş yıkıntılarını özlemiş. Balıkçıl kuş ise bataklığını. Yedi vadi üzerinden uçtukça sayıları gittikçe azalmış. Ve nihayet beş vadiden geçtikten sonra altıncı vadi şaşkınlık ve sonuncusu yedinci vadi olan yok oluş vadisi. Bütün kuşlar umutlarını birer birer yitirmiş. Kaf Dağı'na vardıklarında geriye otuz kuş kalmış. Sonunda ne mi oldu? Sonunda sırrı sözcükler çözmüş. Farsça si otuz demek. Murg ise kuş. Yani otuz kuş. Simurg'un yuvasını bulunca öğrenmişler ki Simurg otuz kuş demekmiş. Aslında onların her biri birer Simurg'muş. Ve anlamışlar ki aradıkları sultan ta kendileri ve gerçek yolculuk kendine yapılan yolculuktur.